Evet. Burada bir teyzemiz var bizim. Sağ olsun yemek rica et- ettik. Yemek veriyor bize şimdi. Kendi yaptığı yemeklerden veriyor. Evet teyze.
Sen bekle, ben sana yemekleri katayım.
He.
Sen de götür.
Ha götürürüm ben canım onu.
Götürürsün değil mi? Ha, sen artık alış.
Ben götürürüm, sorun değil ya. Sen kat bana.
Alıştık artık seni.
Bu bulgur pilavı.
Heh. Bulgur pilavı çocuğum.
Evet. Aynen aynen, çok güzel. Daha taze çıkmış ya. Ne güzel öyle o.
E anca pişirdim çocuğum.
Ha.
Domatesli yapayım dedim. Torun da pek domates.
Evet.
Mehmet ayrı mı vereyim tabaklarınızı?
Ortaya koy. Biz alırız kendi tabağımıza ya.
Yok ya, şöyle katalım.
Ha, tamam, ayrı ayrı ver ha.
Ayrı ayrı verelim.
Zaten bana az ver. Ben çok yemiyorum.
Yeterdi sen.
Aha.
Yeter mi?
Yeter yeter. Hı hı. Ver abla. Uwe, komm, Essen, Essen, Essen mitbringen.
Evet yeterdi çocuğum. Ben çok
Yeterli teyze, yeterli. Yeterli. Çok koyma. Ha, sağ ol.
Belinay getir sinimizi orada Mehmet abin götürsün.
Aha. Yeterli teyze, yeter. Çok verme. Ha. Sinimiz de geldi. Sağ ol teyzem. Hı hı. Doldu.
Patlıcan yemeği de vereyim Mehmet.
Dur vereceğim, dur. Onu ben elimle götüreceğim. Tisch, Tisch bringen.
Was trägst du die Verantwortung?
Ich bringe noch weiter. Bring mal am Tisch. Evet, bu da patlıcan yemeği.
Bu da patlıcan yemeği.
Oo, çok güzel olmuş ya. Benim en sevdiğim yemeklerden bir tanesi ya.
Yeter mi Mehmet?
Az daha koy teyze, bir kaşık daha koy. Vallahi tadı yerinde ya. Yeterli teyze şimdi, yeterli.
Ye sen ye Mehmet. Bundan sana zarar gelmez.
Yo, bundan bana zarar gelmez ya. Sağ ol teyze.
Bir tane daha koyalım. O arkadaş yemez mi?
Aha. E, arkadaş yiyecek yiyecek. Daha biz evde yemek yemeyeceğiz biliyor musun?
Yemeyin gari. Tabii akşam vakti.
He. Ekmek de istemez. Ekmek yemiyoruz biz bunun yanında. Pilav var ya.
Ha.
Ekmeğe de gerek yok.
Belinay çatal kaşık çıkar.
Hı hı. İyi bringen einfach. Tamam, yeterli teyze, yeterli.
İyi.
Sağ ol teyze.
Hadi bakalım.